Küçük elektrikli ev aletlerinde Türkiye'nin öncü üreticisi olan SENUR A.Ş, 1962'den bu yana Türk ve dünya ailelerine hizmet veriyor. 50 yılı aşkın tecrübesiyle evlere en pratik ve kaliteli çözümleri sunan SENUR, İstanbul Avcılar'da 40 bin metrekarelik üretim merkezinde dünya standartlarında üretim yapıyor. Nitelikli insan gücünün son robot ve otomasyon teknolojisiyle desteklendiği üretim tesislerinde birçok aşama el değmeden robotlar ve makinalar tarafından gerçekleştiriliyor. 9001 kalite yönetim belgesine sahip SENUR, teknolojiyi ve iş gücünü dünya standartlarında kalite güvence sistemi ile destekliyor, müşteri memnuniyetini arttırmak için sürekli çalışıyor ve yeni projeler oluşturmaya devam ediyor. Kalitenin yanı sıra çevre ve çalışanlarının sağlığını da önemseyen SENUR, ilgili standartların disiplini içinde çalışmalarını sürdürmüş, 14001 Çevre Yönetim Sistemi ve 18001 İş Sağlığı Güvenliği belgeleriyle de bu çalışmalarını onaylatmıştır. Sektördeki diğer ürünlerden sadece kalite olarak değil, aynı zamanda fonksiyonel olarak da farklılık yaratmak için çalışan SENUR, yenilikçi tasarımlara da büyük önem veriyor. Tüketicinin isteklerine ve ihtiyaçlarına öncelik vermek, bu istekleri ve ihtiyaçları daha iyi karşılamak için uzman kadrosuyla birlikte yeni çözüm yolları geliştiriyor. Otomatik olarak üretilen parçalar, montaj aşamasında çalışan personel tarafından büyük bir titizlikle birleştiriliyor ve son ürün haline getiriliyor. Tecrübeli ve yaratıcı tasarım mühendislik ekibiyle Türkiye'de birçok ilke imza atmış olan SENUR, kendi bünyesinde gerçekleştirdiği ürün tasarımlarıyla hem yurt içi hem de yurt dışında prestijli ödüllere layık görülerek su filtreli elektrik süpürgesinde devrim yaratan Arnica Bora ürünüyle Türkiye'de Design Turkey Üstün Tasarım Ödülü ve İtalya'da E-Design Altın Tasarım Ödülü alarak Türkiye'yi başarıyla temsil etmiştir.
Montaj aşamasının ardından ürünler kapsamlı bir şekilde test ediliyor. Bu testlerden sonra ürünün sorunsuz olduğu onaylanıyor ve ürün paketlenerek sizlerle buluşmak üzere yola çıkıyor. İleri teknoloji kullanılan tesisimizde insan gücünün de birlikteliğiyle benzersiz bir işçilik ve ürün kalitesi sağlanıyor. Türkiye'nin dışında Almanya, Ukrayna, Litvanya ve Azerbaycan gibi ülkelerin de bulunduğu 18 ayrı ülkede ürünlerin pazarlaması yapılıyor. Tüketicinin beğenisini ve güvenini kazanan Arnica, 2009 yılında Tüketici Kalite Derneği tarafından Tüketici Kalite Ödülü'ne layık görülerek kendisini bir kez daha kanıtlıyor. 50 yıllık üretim ve tasarım tecrübesini tüketiciyle buluşturmak için pazarlamaya da büyük yatırım yapan SENUR, 2001 yılında kendi markası olan Arnica'yı kurmuş, kısa zamanda Türk tüketicisinin vazgeçilmez markaları arasına girmiştir. Türkiye'de kendi markası olan ender üreticilerden biri olan Arnica, sürekli yenilenen 80'i aşkın ürün çeşidiyle pratik, kaliteli, ekonomik ve sorunsuz ürünler sunmaya devam ediyor. Türkiye'nin her il ve ilçesinde yer alan 400 yetkili servisin oluşturduğu geniş servis ağı ve hızlı yedek parça teminiyle tüketiciye en iyi hizmeti verebilmek için çalışıyor. Güçlü dağıtım ağıyla Türkiye'nin en uzak köşelerine dahi ulaşabilen Arnica pazarlama ekibi, müşterisine hızlı ve güvenilir hizmet veriyor. Kaliteli ve teknolojik üretimiyle dünya markalarının da dikkatini çeken SENUR, 1995'ten bu yana çeşitli markaların çatısı altında 5 ayrı kıtaya da üretim yapıyor. Hem kendi markası hem de fason olarak tam 42 ülkeye ihracat yapan Senur'un ürünleri bugün dünyada birçok evde bulunuyor ve insanların hayatını kolaylaştırıyor. 50 yıllık tecrübesiyle artık dünyanın da sayılı üretim merkezlerinden biri olan SENUR, her zaman yanınızda olmanın mutluluğuyla kaliteli ve yenilikçi çözümler sunmaya, Türk ve dünya ailelerinin yanında olmaya devam ediyor.